Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 28 Nisan 4 Mayıs haftası Balık Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına ve açıklama kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana WhatsApp'tan mesaj yazabilirsiniz. Bilgi almak için arkadaşlar özel açılım için özel açılım yapıyorum. Kanalımızı sevdiklerinize önererek ve paylaşarak da bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Ayrıyeten soruyorsunuz, kanala abone olmak, beğeni yapmak, yorum yapmak ücretsizdir. Bunun da bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Balık burcu sevinç gözyaşların olsun bunlar senin. Çok sevinesin ve mutluluktan gözyaşı dökesin. Çıbanın var, nazarın çok fazla. Büyük bir nazar almışsın. Bakın için çok sıkılmış söyleyebilirim. Büyük bir çıbanın var ama yavaş yavaş açılıyor Allah'ın izniyle. Evet, burada aile içinde karşılıklı görüşmelerin olduğu ve karşılıklı bir konuşmanın olacağı gözüküyor aile içinde. Karşınızdaki insan sizinle konuşmak isteyebilir. Ondan sizinle paylaşmak istediği, konuşmak istediği bir durum var ama çok ferah, yani çok rahat ve ferah, ferah geçeceğini gösteriyor. Konuşacağı konu yine aileyle ilgili konular, meseleler olacak gözüküyor. Çocuklarla ilgili olacağını da buradan gösteriyor. Bu konuda yine ferahlayacağınızı, daha da bu konuşmanın her iki tarafa da, aileye de çok iyi geleceğini gösteriyor. Karşılıklı bir yerden bir yine aile içi bir evlilik terapisi olabilir, ne bileyim çocuk terapisi olabilir. Bunun haneye çok çok iyi geleceğini gösteriyor. Gelecek haberlerin ve gelecek kısmetlerin de artışını gösteriyor. Daha böyle bilinçli ve daha iyi bir şekilde ilerleyeceğiniz gözüküyor. Burada bir erkeğin olduğu ve bir ağ yaptığı gözüküyor. Yani hani balık tutarsın, ağ örürsün. Hayatında bir şeyleri örüyor, dikiyor, düzeltmeye çalıştığı, uğraştığı bir durumda. Yani kırdığı cevizleri düzeltiyor olabilir ya da yaptığı hataları düzeltmeye çalışıyor olabilir. Ya da hayatında iyi gitmeyen şeyleri örerek, düzelterek, ek vererek tamir etmeye çalıştığı gözüküyor arkadaşlar buradaki durum.
Evet, burada iş hayatınızla ilgili baktığımda iş hayatınızda amirinizle veya müdürünüzle bir görüşme, konuşma yapılacağını, bunun biraz gizli bir konuşma olacağını, hiç kimse duymayacak gibi bir konuşma olacağını, aramızda kalsın hani veya herkese yapamıyorum gibisinden işte şöyle yapalım filan gibi gizli bir konuşma olacak gibi gözüküyor. Ve size bir teklif karşıdaki kişinin size bir teklifinin olduğu gözüküyor burada. Bu teklif belki de sizin için bu kararı alayım mı, bu sorumluluğu alayım mı, bunu yapabilir miyim, edebilir miyim? Biraz düşüneceksiniz ama bu sorumluluğu alacaksınız gibi gözüküyor. Evet, biraz daha hani uğraşacaksınız ama sonunun çok güzel olacağı da gözüküyor burada. Burada size yardım edecek 3 kişi olacak. 3 kişiyle birlikte çalışabilirsiniz. Bir grup, bir ekip çalışması gibi birlikte birbirinize paylaşarak, yardımlaşarak veya birbirinizin açığını kapatarak bu yolda ilerleyerek bu durumu çok çok üstesinden geleceğiniz de gözüküyor. Sizin bu 3 kişinin konuşmasını da arkadan bir kişinin çok dikkatli dinlediği gözüküyor. Hani bunlar nasıl anlaşabiliyor, nasıl bunu yapabilecekler mi, edebilecekler mi gibi bir durum olacak. Bu projeyi veya bu durumu eğer yaparsanız hem sonunda başaracaksınız. Kendi konumunuzu yükselteceğiniz kadar para konusunda da patronunuzdan alacağınız prim de sizi mutlu edecek gibi gözüküyor. Evet, burada yine haberlerin olduğu ve temiz böyle bir gözyaşınızın da olduğu gözüküyor. Kendinizi iyi hissedeceksiniz bu süreçte. Hiç görmediğiniz bir insanla bir karşılaşmanız olabilir. Tesadüf de olabilir. Karşılaşabilirsiniz. Yani burada çok sarılıp sarılmayacaksınız ama uzaktan da olsa bir hal hatır sorup bir merhaba edeceksiniz. Ayaküstü bir görüşmeniz olacak gözüküyor. Uzun zamandır uğraştığınız bir konuyla ilgili veya da bir meseleniz mi vardı, uzuyor muydu? Bu dönemde çok güzel bir şekilde aydınlığa çıkacağını da müjdesini buradan size verebilirim. Evet, yine baktığımda arkadaşlar güzel kapılarınız açılacak. Hayırlı ve temiz ve güzel kapılarınızın açılacağı gözüküyor. Nasibinizin, kısmetinizin açılacağı gözüküyor. Para konusunda sıkıntılar yaşadıysanız, maddi konuda biraz kendinizin önünüzde dengeyi bulamadıysanız, bazı dengesizlik yaşayıp da kendi isteklerinize ulaşmakta zorlandıysanız bu süreçte bunun da bir dengesini bulabileceksiniz ve bu konuyla ilgili de açılan bu kapıların da size çok hayırlı olacağını müjdesini vermek isterim.
Evet, buradan şimdi arkadaşlar buradaki durumlar bunlar bu kadar güzelken ayrıyeten burada çocuklarınızla ilgili evlilik çiftler, çocuklarınızla ilgili de güzel gelişmelerin olacağı, bol bol onları sevindirin ve ödüllendirin diye söylemek isterim. Dışarıdan gelecek iki tane peş peşe haberlerin sizi çok mutlu edeceğini gösteriyor. Burada baktığımda arkadaşlar uzağa doğru bir ya haber göndereceksiniz ya da iki veya üç kişiyle birlikte bir yolculuğunuz gözüküyor. Ağız ağza vermiş öpüşen iki insanı görüyorum. Belki hayatlarını birleştirmeyi düşünecekler. Sürpriz bir gelişmenin hanede olacağı gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir kişilerin birlikte olduğunu ya da işte evlilik kararı alacaklarını müjdesi buradayken şimdiken yavaş yavaş duyabilirsiniz. Hayatınızdaki biraz belki de bu ilişkiyi gizli tutmanız ama karşınızdaki kişinin duygularınıza da saklayamayacaksınız gibi gözüküyor. Evet, baktığımda çok duygusal olabilirsiniz. Kendi yerinizi, hanenizi hep korumakla meşgul oldunuz. Hep mücadele ettiniz, hep kıskanıldınız. Fazlasıyla nazarı kendinize çektiniz bu süreçlerde. Belki çıbanınız da çıkmış. Yüzünüze, gözünüze, ne bileyim başka yerlerinize çıban şeklinde çıkabilir, yaralar çıkabilir. Nazara dikkat edin. Farklı bir yön deneyip ve farklı bir yöne doğru gideceksiniz. Ne sağ ne sol, direkt yukarı. Yukarı gitmek sizi yüksekliğe doğru götürüyor. Yükseleceksiniz. Konum olarak olabilir, mevki olarak olabilir, iş olarak olabilir arkadaşlar. Bir yükselişiniz var arkadaşlar. Bu süreçte yanınızda hiç kimsenin olmadığını ama bir gölgenin sizi hep koruyup kolladığını fark edeceksiniz. İlahinin sizi bu dönemde yalnız bırakmadığını, ne kadar korunup kullandığınızı, ne kadar güzel dua aldığınızı daha sonra belki de farkına varacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Bir gölgenin hep sizi kolladığını, hep sizi takip ettiğini ve hep arkanızda o gölgenin varlığı sizi cesaretlendirdiğini göreceksiniz. Korunup kullanıyorsunuz. Bu süreçte özellikle söyleyebilirim balık burçları. İyi niyetiniz mi artık bilmiyorum, yaptığınız iyilikler mi yoksa aldığınız dualar mı, bu dönemde çok yanınızda, direkt yanınızda sizi koruyanınızın olduğunu göreceksiniz. İçinizde açılmanın ferahlığını çok sevineceksiniz. Bir çocuklu bir kadın veya yeniden tekrardan anne olma hayalleri kurabilir. Anne olacak gibi gözüküyor. Yeniden hayallerine kavuşacak bir kadının varlığı gözüküyor.
Yine burada bir hamile bir kadın sürekli karnına bakıyor. Ya burada ya karnınızla ilgili ya da bebeğinizle ilgili hani daha çok onun üzerine düşüp onu seviyor veya onu gelmesini artık o dünyaya gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Karnınız bayağı şişmiş buradaki durumda. Burada karşılıklı bir insanda bir görüşmeniz var ama karşıdaki kişi ellerini açmış ya birine böyle ellerini açmış şükrediyor, dua ediyor ya da burada beddua ediyor da olabilir ama buna bir şey diyemem. Bir araba gözüküyor arkadaşlar. Bir araba alacaksınız. Bakın bir spor tipli bir araba alacağınız gözüküyor. Koyu renkli olacak buradaki araba arkadaşlar. Bir araba hayaliniz var gözüküyor. Daha rahat etmek için, belki de daha rahat sağa sola gitmek için, daha rahatınız için bir araba isteğinizin çok olduğu gözüküyor. Evet, yükseliş var Balık burcu. Kendinizi bu dönemde gerçekten bir konum olarak, bir mevki olarak büyük bir yükselişe geçeceksiniz ya da burada bir kişinin yardımı desteğiyle de olabileceğini söyleyebilirim. Evet. Balık burcu, bunları gördüm, bunları hissettim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.